Fikrini yaldızlı sır ediyoruz diye reis mi oldun lan? Ben ölmüş müyüm? Raconumun üstüne racon kesiyorsun. Yıldızı Barbaros'a veriyorsun. Benim lafımı namerde çiğnetiyorsun.
Sana cezaevine gittiğimiz sabahtan beri abimi öldürecekler diyorum. Madem ailenin başındasın, önlemini alacaktın baba. Hasan. Odana git dinlen, tansiyonuna baksınlar.
Ne öğrendin hemşireden?
İşim bitmedi henüz onunla. Büyük plan da lazım. Barbaros ortaklığı bozmaya, bizi tek bırakmaya çalışıyor.
Savaşırım.
Tek başımıza olmaz. Masada kalmamız lazım. Barbaros bir plan yürütüyor. Ama benim de bir planım var.
Ne saklıyorsun sen?
Bir şey yok.
Ben halüsinasyon mu gördüm az önce?
Abi, bütün evi aradım. Niye buraya saklandın sen?
Tamam saklanmadım, gel. Hasta oldum biraz. Hemşire ablam bana bakıyor, merak etme.
Etmiyorum. Annemi istiyorum. Annem nerede? Babamla mı gitti?
Annem dedeme gitmiş. Ben arayacağım onu, öğreneceğim, tamam mı? Telefonum odamda.
Sen kalkma. Ben getiririm.
Nereye?
Kuzey telefonunu istedi.
İskender Bey'in odasında mıymış Kuzey'in telefonu? Kim saldı seni?
Yenge, ne oluyor?
İskender Bey, Kuzey Bey'i aşağıda istedi de.
Saçmalamayın, çocuk daha yeni kalktı.
Sen her delikten fırlamasana ya.
Kartal'ın haberi var mı bundan?
Hemşire, bu evde en üst emir İskender Bey'indir. Onun lafından sonra söylenen lafın da hükmü yoktur. Üstüne de laf söylenmez zaten. Anladın?
Tam duydum, iniyorum ben. Yenge sen Selin'i odasına götürür müsün?
Tabii. Gel canım.
Yavaş hareket et, tamam? Bir de aşağı indiğinde kimseyi dinleme. Gözünü kulağını kapat. Ev boş, tamam mı? Nasıl boş kağıda istediğini çiziyorsun? Bu eve de öyle yap. Yaman! Yaman, acil bir şey var. Bunda Kartal'ın kanları var. Laboratuvara gitmesi lazım. Karaciğer değerlerine bakılacak. Evet, laboratuvara gidene kadar kimse açmamalı. Havayla temas etmemesi lazım.
Doğduğu gün deprem olmuştu. Ebe kadın demişti ki yeri göğü sarsacak. İşte o zaman anlamıştım ben. Alamet başkaydı. Doğduğu gün yer altından çekildi. Hep şanssızdı Balkan'ım. Herkes yıldızı soracak. Ne diyeyim?
Müsaade var mı?
Estağfurullah abi, buyur.
Başın sağ olsun Tuna. Abi.
Ben gelenleri karşılayayım.
Dediklerin doğru çıktı. Biz ölmeden Barbaros bizi gömmeye çalışıyor. Yerimize geçecek aileler bile belli olmuş.
Şerefsizler.
Neyse. Taziye var. Ben alakadar olayım.
Eksik olma abi, bana düşer.
Hafife alma, sağlam git.
Kartal nerede?
Bilmiyorum. Beni buraya hapsedip gitti.
O şişeye tahlil yaptıracağım. Bu evdeki son günlerin. Bil, ona göre davran.
Bence benim bu evden gitmem ikimizi de rahatlatacak. Bir an önce gönder beni. İkimiz de ferahlayalım.
Bir şey mi ima ediyorsun?
İma etmiyorum. Hissediyorum. Beni öldürmek istiyor gibi bir halin var ilk gördüğünden beri.
İstesem şu an İstanbul'un varoşlarında yeni dikilen bir binanın betonuna gömülü olurdun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun Tuna.
Yıldız nerede?
Cevat Beyleri Osman Bey'in yanına alalım.
Sen nasılsın ha?
Yani abi işte. Babamla beni biliyorsun.
Ama öyle deme. Yine de yokluğu başkadır. Büyüyünce anlayacaksın. Aslan parçası.
Öyle çok fazla bir şeye gerek yok Yaman. Al abi hemen bir şeyler de çıkalım.
E abi büyük iş tarif ettin.
Korktun mu?
Yok abi. Ben ne zaman? Kaç kişi lazım?
İkimiz.
İkimiz. Bir orduya karşı. Güzel.
Hadi hadi.
Sen iyi misin? Baş başa kalamadık. Seninle kalmamı ister misin bu gece?
Bu gece evdekilerle ilgileneyim Asya. Sağ ol.
Laboratuvardaki görevli ulaşmış, sana gönderdi komiserim.
Tamam Nihat, sağ ol.
Çok acil aktobarbitale ihtiyacım var. Okan bu katillerin içinde sıkışıp kaldım. Alpanların evine geri getirildim. Barbaros Balkan'ı öldürdüğümü biliyor. Daha kötü şeyler olacak. Buradan çıkmama yardım et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.